Sanırım insanlar beni hiç tanımamışlar ve yanlış anlamışlar. O kadar yanlış anlaşılmışım ki iyi ki konuşmuşum diye de çok seviniyorum, çok mutlu oluyorum. Ya hiç tanımamışlar beni. Hani az önce dediğim şeyden dolayı belki de sahneme geliyor. Sahnede e, hani belli etmiyorum kim olduğumu, aslen ne olduğumu, neye hizmet ettiğimi. E, şimdi beni tanımak için benimle zaman geçirmek gerekir. Yakınımda olmak gerekir. Benimle birlikte bir restoranta gitmen gerekir. Garsona nasıl davrandığımı görmen gerekir. Taksiciye nasıl davrandığımı görmen gerekir. Sokakta yürürken insanlara nasıl davrandığımı, hangi sofraya oturduğumu, o sofrada nasıl yemek yediğimi görmen gerekir. Dolayısıyla bunun haricinde pek e, beni tanıyamazsın. Ancak işte oynadığım filmlerden veya e, magazin basınında hakkımda yapılan haberlerden e, eğrisiyle doğrusuyla bir kanaate varmış olabilirsin. Bakıyorum insanlar benim nereli olduğumu bilmiyorlar, kim olduğumu bilmiyorlar, hangi akla hizmet ettiğimi bilmiyorlar, bir polis çocuğu olduğumu bilmiyorlar, vatansever bir insan olduğumu bilmiyorlar. Ee, kültürel hayatım hakkında hiçbir fikirleri olmadığını ve ben sanki halkla yeni tanışmış gibi hissediyorum kendimi.
Hissettin kendini.
Ya, değil mi?
Bu da beni inanın çok mutlu ediyor. Beni tanımaya başladılar ve bugün bir tanesi şey yazmış. Abi seni tanıdıkça daha çok seviyoruz, yavaş ol filan gibi bir şey yazmış. Çok hoşuma gitti. Onu gördüm orada. Yeni tanışıyoruz şu anda. Daha daha tanışacağız.
Güzel.